Selamalikim. Evet, tarih sekiz Ocak iki bin yirmi bir, günlerden Cuma. Malatya'da oldukça soğuk bir hava var ve yine yaklaşık on gündür süren sis bugün de etkisini gösteriyor. Özsan Sanayi sitesindeyim. Bugün Klasik Garaj Malatya ailesinden Yalçın Peker kardeşimin Trabant marka aracını boyayacağız. Şimdi yanına doğru gidiyorum. Bugün bizim için özel ve de güzel bir gün. Bakalım Trabant'ta bizi neler bekliyor. Burada da parça amaçlı kullandığı iki adet Trabant duruyor. Şu biraz daha böyle toplanabilir durumda ama diğeri gayet kötü kasası. Evet, işte geldik bugünkü boyanacak olan Trabant aracımıza. Motor içini daha önce kendisi boyadı. Renk bu olacak. Bence gayet güzel bir renk. Grupta sorduğumda da ben bu rengi söylemiştim zaten. Kendisi de bu rengi seçmiş. Bence yakışacak bu renk. Yalçın Usta, hayaldi gerçek oluyor.
Hayal bir gerçek olacak inşallah.
Kaç yıldır bu Trabant sende abi?
Vallahi bir yıla ulaşmak üzere de altı aydır üzerinde çalışıyor.
Bütün işçilik sana ait değil mi?
Her şey A'dan Z'ye her şey bana ait abi.
Kaporta. Ne diyorlardı buna? Zımpara.
Zımpara, astar, boya, çürük.
Boyaya hazırlama. Esas usta geldi. Ustam merhaba.
Merhaba kardeş.
Her şeyini Yalçın Usta ben kendim yaptı değil de ben dedim gerçek usta geldi.
Evet, Yalçın Yok, ben karışmadım. Kendi eliyle yaptı hepsini. Ben sadece hakemlik yapıyorum.
He. Nasıl, iyi yönetebildi mi maçı bari?
Aynen. Yok yok, güzel. Şu ana kadar sıkıntı olmadı. Güzel gitti.
Yalçın Usta bandı düzgün çek Yalçın Usta. Aracın içi boyandığı için şimdi gazeteyle kapatıyoruz. Haydi bakalım boyaya.
Niye gitmiyor lan Yalçın bu?
Ha bu teker şey dönmüyor usta.
Niye? Tekrar ne bir? Niye dönmez ki? Allah Allah. Dur hele.
El fren mi tutuyor?
Yok canım.
He. Dönmüyor, sıkıyorum.
El fren tutuyor.
El freni indireyim mi?
İndirdim.
Ya o araba çalışmıyor, yolda kalıyor. Nasıl olacak o iş?
Olur olur.
Şu el fren halatını böyle bir çek salla.
Bu tarafı boşta.
Asıl asıl. O taraftan asıl.
Sert mi?
Evet. Orada ayar vidası var mı onun? Kapıyı aç şimdi.
Bu bizim araba itme derdimiz ne ya?
Bırak bırak.
Burada da parçalar, ön panel, kapıları, kaput. Trabant birazdan kırmızı olacak. Samet Usta.
Şurayı da abi.
Samet Usta gerçekleri söyle. Senin araban mı bu mu?
Tabii ki bu. Doğruya doğru şimdi.
Hiç inanmadı.
Yok bu. Temizlik ve ustalık olarak bu.
Bu eleman mı? Noktayı soran eleman niye mi araba?
Bu bizim incimiz, göz bebeğimiz.
Göz bebeğin yolda gidemiyor daha.
Bu da gidemiyor. Aha. Gidebilse biz gitmeyiz.
Haydi devam ki.
Git hele.
Başka tarafı ufak arabaya geçiyor araba. Ortalar tamam. Tamam.
Bırak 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 bırak.
Tamam.
Verdim, Samet geri gitti, şey yaptı. Yapılısını aldı bir tane.
Ha ben onu söyleyeyim işte, yaprasını aldı.
He, yapılısını aldı, o geri boşa çıktı. Onu da yaptıracağım, düğünlere kiraya vereceğim.
Kaç para vurdun sen bunlara?
Vallahi en son sekiz yüz vurdum.
Ha.
İyice kendine silah. Mumlu bez ne oluyor abi?
Bu araba numarası mı?
Yok abi. Evet, hangi işlemi yapıyoruz Yalçın Usta?
Vallahi sabahtan beri siliyoruz ha, başka yaptığımız bir şey yok.
Ne bezle?
Mumlu bezi.
Vabeli.
Güzel.
Kameraya boya sıkmıyor.
Allah gider biraz, ondan sonra siler.
Buradan bir şey. Buradan gezeyim.
Gel gel abi hoş geldin. Hoş geldin gel. Hayır hoş geldin. Hayır gel.
Ben aldım.
Yol kapalıydı kamyonun oradan buraya.
YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaş ya. Baksana. Hatamı çekme. Ne olmuş?
Ne hatası ya?
Bant tutmuyor. Bak.
Bizde yanlış olmaz. Olursa da
Banttan bir şeylik var arkadaş.
doğru, bant bozuk abi. Sende, sende sıkıntı yok.
Bant bozuk ha bak. Fabrika, fabrika yanlış yapmış.
<laughs>
İlk önce boya karıştıysın abi. Şimdi sesle mi çekileyim normalde?
Tabii canım. Sen usta anlat ki ustalığını şey yapak. Çalak.
Şimdi yani vereceğim mi ses onu söyleyeyim.
<laughs> Tabii canım. Sorun yok abi sen.
Şimdi bu akli, şey, akrilik boya değil, metalik boya olduğu için bunda ölçü yok. Akrilik boya yalnız vernikte mecbur ölçüne katacak. Bunun tamamını kattık. Nerede ki bunu?
Tünel hangisi abi?
Standart temel var. Bunda ölçü yok. Hani buna şu an ilaç atılmıyor. Akrilik boya değil ya, metalik boya. Bunun kıvamı var. Nasıl kıvam var onu şu şekilde karıştırsın bunu. Şöyle bir koyayım mesela.
Yok.
Bunda yani belli bir ölçek yok. Ama akrilik boyaları da ölçekle katsın. İlacını, serpilcisini.
Hmm. Oğlum maske getir ya bunu.
Ha usta orada. Gazetenin altında.
Maske getirmedin.
Bak şu an bak kıvam bak bu. Bak. Bu metalik boya olduğu için bunda ölçü yok. Ama şeyde ölçü var. Vernikte, akrilik boyada. Süzgeciyle beraber tabancayı boyayacak. Bakmaya başlayacak.
Alacağım bir tane.
Tabancanın ise bak. Biraz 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 fıryansı boyadım bu arabayla.
Tamam. beş altı kat boya yere.
He öyle biliyorum.
Kırmızı kapatmayın.
Biliyorum biliyorum.
Şunu içine karıştıra koyma bak.
Karıştıracağım nereye koyayım?
Karıştıra koyma. Şöyle koy. Şunu şöyle.
Düşer mi düşmez herhalde ya, düşmez.
Düşmez düşmez. Bismillah.
Dur.
Burada ayarı var. Şimdi burada bunun şey ayarını oynamayalım. Yüzünüze gelmeyeceğim azıcık. Bak. Burada tabancanın ayarı var. Mesela bir nokta sekiz bar var şu anda. Böyle basarsın. Şu anda iyi. Bu şimdi kompresör arkada hızı da bar da yüksekte gelse, şey de gelse şey aynı olur. Hiç değişmez. Bismillahirrahmanirrahim. Ama böyle bir yapacağım böyle ya.
Boyasını biraz kıs usta ya.
Nasıl kapatmaz mı yoksa?
Boya, boya tazini biraz kıs.
Ne? Tazikini böyle, tazik şu anda bir nokta iki. Bu, bunun ağzı geniş atan tabanca.
Hmm.
Komple boyaya ben bunu kullanayım ha.
He, tamam.
Normal tabanca da var. Ondan bunu boyayamazsın, iki saat boyayamazsın. Veya sen kendin nasıl ayarlarsan ayarla. Mesela bir kat şöyle atan size görün. Fırını çalıştıramazsın. Ya da sen sen lütfen ayarla. Fırını açık.
Ben atacaktım, ustalar atıyor.
Yalnız maskenizi takın ha. Bak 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 bir dakika bak. Bak şimdi de silikon yapacağım bir şeymiş. Burada değilmiş. Ha. Bak bak şöyle bak bak gel bak gel usta gel.
Al oğlum al.
Dur maskemi
Sana göstereyim gel. Maske bak evet şu anda. Uzakta. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle geleceğim gideceğim bak. Fazla yaklaştırma bak. Gördün mü bak?
Tamam.
Bak bak bak.
Uzaktan atacaksın ki oğlum.
Buraya bak.
Boyanın üstüne hepsi gitsin. Önemli değil.
Ha.
İz yapmasın yani ha. Tren yolu dediğimiz.
Şimdi bu şu anda ilk attığın zaman bunu camına atarsan silikon yapar metalik boya.
Ha şu öne bak.
Hemen silikon yapar. Bak bak. Biraz geldi ya bak. Bak. Dolduruyor atacağım böyle bak bak.
O biliyor biliyor. İşte alemler de aynı şekilde boyuyoruz ya.
Aa bak bak. Görsün yine sana göster bak. Bak ya bak. O böyle tozlu at ki bak silikon yapıyor bak. Silikonu gördün mü? Bu tozu atacağım bir çekecek matlaşacak ondan sonra bir kat daha atacak.
Tamam.
Yani vuru, vurmadan atmak yok. Bu tabanca komple boyaya ben bunu ha. Yoksa sen arabayı boyayamazsın.
Ya yok yok tabancanın açısı güzel.
Ama ben özellikle bunu aldım, bu işi boyamazsın. Sen bunu parça boyan tabancası ayrı, o ayrı.
Evet.
Bu sata.
Evet, Yalçın Usta ikinci kat için tabancaya boya dolduruyor. Haydi bakalım.
Bismillah.
Ya Allah. Bismillah.
Geldik beşinci kat boyaya. Şu an beşinci kat boya aslında. beş kat.
Sen neredesin ya?
Abi hasta olduk. Midem bulanıyor, atamadım.
Şey oldu şimdi, sen doğumhanenin dışında bekleyen babasının içeride çocuk boyanıyor.
He, heyecanla bekliyoruz. Kucağıma verecekler abi inşallah.
İnşallah.
<laughs>
Belki ki tabancayı temizledik ya.
Evet, beşinci kat bitti.
Güzel güzel.
Şimdi vernik hazırlanıyor.
Niye temizliyorsun tabancayı usta birbirine kötü?
Abi boya mı olsun? Olmaz abi olmaz. Rengi bozuyor. Bir de içini temizleyek ki abi.
Bir şey olmaz.
Bir çay kaşığı sim he mi?
Oo. Hmm, yetti vallahi. Fazla katmaya gerek yok.
Yok.
Tabancadan geçecek mi bu?
Geçiyor ha. Şunu da atayım mı?
Bence atma ya.
Çok az ama ha.
Ya tabii hepsine bulanır daha. O değil.
Bayağı etkiliymiş o sim ya.
He aynen.
E tamam da bunu nerede katacaksın şimdi?
Abi bunu da iyi değil mi? Oranı iyi.
İyi iyi, çok güzel ha. Ha.
Tütüner gelsin şunun için temizleyelim.
İyi. Bu farklı final temizlemiyor değil misin? Tamam.
Oranı da çok değil az da değil değil mi usta? Güzel.
Bence güzel oldu ya sim oranı.
İyi iyi iyi.
Oranı güzel.
Aa, Yalçın Usta da geldi.
Yalçın. Şimdi oranına bakalım oğlum. Azsa katar. Bence iyi.
Yo yo yeter usta, çok bile.
Yeter. Yok yok çok değil.
Tam kıvamında.
Çok değil oğlum ha bak. Güzel.
Yo iyi aynen.
Yarım çay kaşığı ha.
Tam beşte bitirdim değil mi her şeyi?
Geldik son aşama, vernik. Vernik atılıyor şu an.
Ben ne yapıyordum usta, bu ilk, ilk iki katını aynı boya gibi atıyordum, dumanlı. Ondan sonra iki ile üç ile dördü sulandırıyordum.
Özsan Sanayi sitesinde kaçıncı blok abi bura?
Bilmiyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum. Özçelik Oto Kaporta e, Sami ustamıza teşekkür ediyoruz.
Sami ustamıza çok teşekkür ederim. Ee, arabam için bayağı benimle ilgilendi. Boyayı ben atacaktım. İçeride rahatsızlandım. Sağ olsun boyayı o devraldı. Şu an içeride boya atıyor. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rahatsızlandım dedi de midesi bulandı. Neyse, arabanın bir sonraki aşamasında görüşürüz. Kendinize iyi bakın.